Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir hikaye videosu çekmeyeceğim. Şu an galiba Türkiye'nin ilk Frost Mega Neon'uyla birlikteyiz. Şu an çıkaracak birazdan. Cidden çok güzeldi az önce. Şimdi hemen onu takip etmemiz lazım. Hemen atlıyoruz fly petimize ve o peti takip etmemiz gerekiyor. Bu videoyu paylaşır mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Paylaştıysam şanslısınız demektir. Yani paylaştıysam Frost'u gösteriyorum demek. Hemen bakayım şuna. Ya hadi ya hadi. Pandanın fly'ı da yavaş ha. Arkadaşlar bu arada Snow Cat'i gördüğünüz gibi çok az kaldı yani full growing, full growing. Bir full growing daha, o da Selin'de. Selin full growing yapıp verecek bize. Yok mu? Bir dakika arkadaşlar, bulacağım. Arkadaşlar çıkarttı. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın abi. Çok güzel ya. Siyah Oyun diye bir kanal var. Abi yap artık şu Mega Frost'u ya. Şuna bak. Gerçi yapması imkansız gibi bir şey. Çünkü çok Robux. Bir şuna bak ya. Oha. Arkadaşlar şu an bu dünyada dördüncü Mega Frost olabilir yani, çok şanslı. Kim bilir nasıl aldı onu ya da kendisi yapmıştır. Çünkü ona hiç kimse vermez yani. Veren de salak yani, ona unicorn ne kadar versen de unicorn da dandik bir pet arkadaşlar. Sakın gidip de Griffin alıp da unicorn'a karşı değişmeyin. Çünkü Griffin mesela daha değerli. Dragon daha değerli unicorn'a göre. Yani gördünüz, çok güzeldi. Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Büyük ihtimal paylaşırım, gösterdi çünkü.